Cuma günü başlayan bayram trafiği Arefe günü de sürdü. TEM otoyolu ve feribot iskelelerinde kilometrelerce araç kuyrukları oluştu. Bir yanda yoğunluk yaşanırken diğer yanda kazalar vardı. İki günde onun üzerinde vatandaş hayatını kaybetti.
İstanbul trafiği nefes aldı, TEM otoyolu doldu taştı. 5 günlük bayram tatilini fırsat bilen vatandaşlar cuma akşamından yollara düştü. Fakat yollar o kalabalığa yetmedi.
Vallahi berbat ya, çekilmiyor yani.
Kaç saate geldiniz?
Yani dün akşam 10'dan beri yoldayız.
Cumartesi günü rekor seviyeye ulaşan yollardaki yoğunluk bir önceki güne göre azalmasına rağmen bazı bölgelerde sürdü. TEM otoyolu her zamanki gibi bu noktaların başında geldi. Bolu'da araç kuyruğu 20 kilometreyi geçti.
Sıkışık yollar.
Kaç saate?
9 saattir.
9 saattir.
9 saattir yoldayız İstanbul.
İstanbul'dan falan.
Körfezi dolaşmak istemeyenlerse Gebze Eskihisar Yalova Topçular feribot hattında sıraya girdi. Burada da kilometrelerce kuyruk oluştu.